Merhaba arkadaşlar. <laughs> Yumurta kolileriyle çeşit çeşit saksılar yapanlar olmuş. Bazı kişiler kare yapmışlar, bazı kişiler yuvarlak yapmış. Biz farklı bir şey yapmaya çalışacağız.
Baba benimkine bak.
Kafan gözükmüyor Neslihan. Baksana. <laughs> Kafan <laughs> evet şimdi gözüküyor. <laughs>
Ya bu niye abi?
Abi bu ne ya?
Ya.
<laughs> Arkadaşlar iki günün sonunda betonlarımız dondu. Artık kalıbından çıkaracağız. Şu kağıtlarını söksen, ben de bununkileri sökeyim.
Yapabilirsin yapabilirsin bu işi. Yapabilirim ben bu işi yani. Ben çok mutluyum. Ben çalışıyorum değil mi? Sen bayağı çalışmayı bilmiyorsun. Baba bak böyle yapacaksın.
Nasıl yapmam gerekiyor?
Böyle yapacaksın. Bak benim gibi. Böyle yapacaksın değil mi? Yavaş yavaş yapacağım. Baba. Baba bir şey çeksin bir şey. Hadi seni bekliyorum ya. Tamam baba çok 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 yapabilirim bir şey. Baba sen yapamazsın ya. Sen daha küçüksün, ben daha büyüğüm. Sen küçüksün, ben büyüğüm. Baba bak ben çıkarıyorum. Ben babasını görüyorum. Baba sana güveniyorum.
Sen beni geçeceksin galiba Neslihan.
Geçmeyeceğim, geçmeyeceğim, geçmeyeceğim. Yarışma yapmıyoruz. Biz yapıyoruz ya, çalışıyoruz yani. Yarışmıyoruz.
Aa, yarışmıyor muyuz?
Evet, yarışmıyoruz, biz çalışıyoruz. Nasıl çıkaracağım bunu, nasıl çıkaracağım? Çıkardım. Burada kalmış bu. Bunu çıkarmak çok zor. Baba ben bunu çıkaracağım ben. Baba çok çok şimdi neyse ben yapacağım bu işi. Bunu da çıkartıyorum. Bak bunu çıkarttım. Baba çok çıkarmışım be. Baba sen çok olmuş ya. Terlemeye başladım. Baba çok getirmişim ya. Bu ne? Baba kaldırını çıkarmam lazım. Yoksa çıkarmazsam ağlayacağım şimdi.
Hayır hayır ağlama. Çok başarılısın Neslihan. Harikasın. Şimdi buraları toplayıp devam edeceğiz. <laughs>
Baba.
A whole yard full of pans.
Saksımız ilginç oldu. Güzel de oldu. Yine böyle yumurta kolileriyle bir saksı yapmamızı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Aklımda farklı bir fikir daha var. İsterseniz onu da paylaşabiliriz.
Hoşçakalın.
<laughs> Öpücük ha. <laughs>